Devlet ve millet el ele vermiş. Bu tarihi felaketin üstesinden gelmeye çalışırken yalan haberler ve çarpıtmalarla insanımızı birbirine düşürmeye niyetlenenleri yakından takip ediyoruz. Gün onlarla tartışma günü değildir. Günü geldiğinde şu anda tuttuğumuz defteri de açacağız. Savcılarımız bu tür insanlık dışı yöntemlerle sosyal kaos çıkarmaya tevessül edenleri belirleyip gereken işlemleri süratle yapıyor.
Alo, ben Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kemal Bey, ülkemiz bir felaket yaşadı. İnşallah bu felaketi hep birlikte atlatacağız. Siyaseti bir kenara bırakmamız lazım. Büyükşehir belediyelerinin çoğunluğu sende. Bütün belediye başkanlarını arayıp araç ve gereçleri deprem bölgelerine göndermelerini rica ediyorum. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı, Bay Kemal gerekeni yapacak efendim. Ya şu Meral kızımızı arayalım da. Meral Hanım, ben Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu felaketi hep beraber atlatmamız lazım. Gün birlik günü. Bütün partili arkadaşlarınızı deprem bölgelerine göndermelerinizi rica ediyorum. Tabii ki efendim, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanım. Hep beraber bu zor günden çıkacağız. Bir de Devlet Bey'i arayalım da. Aramadı diye kızmasın. Devlet Bey, ben Cumhurbaşkanı Erdoğan. Türk milletinin başı sağ olsun. Bu felaketi hep beraber atlatmalıyız Devlet Bey. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanım, benim yavrularım, evlatlarım ilk andan itibaren bütün deprem bölgelerine doğru yola çıktılar. Bu milleti enkaz altında bırakmayacağız Sayın Cumhurbaşkanı. Gün birlik günü. İnşallah bu milleti bu felaketten yara almadan kurtarmaya çalışacağız. Gün birlik günü. Deseydi Cumhurbaşkanımız daha iyi olmaz mıydı?